Fuara hazırlık bakımından biraz daha fazla hazırlıklar yaptık. Yani müşteri temasları, fuara davetler, yurt dışı ELA boyutunda ve bizim firma olarak müşterilerimiz boyutunda daha yakın bir takiple müşterilerimizi buraya çekmeye çalıştık. Gayet memnunuz çünkü birçok ihracat müşterimiz standa geldi. Potansiyelle geldiler. Bir talep birikimiyle geldiler. O bakımdan o gelen profilden de gayet memnunuz. İstanbul Asansör Fuarı bizim yarattığımız bir marka artık. Dünya lideri ve İstanbul'u bir asansör hub'ı haline getirdi. Fuar gayet iyi geçiyor. Hatta tahmin ettiğimden iyi geçiyor. Katılım gayet iyi. Hem küresel dağılım bakımından gayet iyi, hem de yerel katılım bakımından oldukça etkin bir katılım var. Fuarımızı hep yükselterek devam ettiriyoruz.